Yavaş Zoe Zoe, sakın altında. Ay Zoe Zoe yavaş. Basıyorsun çocuğu. Zoe çok yavaş. Zoe sakin. Zoe altında şey var. Kedi var. <laughs> Mini kedi. Yapıştı mı oğlum kızım ayağına? Yapıştı mı? Yapıştı mı kızım? Ufaklık. Eros ezileceksin. Eros. Bırak kızın ayağını. Bırakmıyor mu kızım? Bırakmıyor mu ayağını Zoe? Bırakmıyor mu kızım? Ay yapıştı ayağı. Ayağına yapıştı değil mi? Pişt. Eros bırak kızın ayağını. O nasıl bir oyun? O nasıl bir oyun? Yavaş yavaş Zoe. Zoe yavaş. Otur, otur Zoe. Otur. Ezileceksin Eros. Eros, Eros, Eros. Bırak kızı. E bak acıdı canın tabii. Oğlum bıraksana. Bak kafasını ısırıyor ablasının.
Psikopat ya. Resmen kedi vahşeti. Kedi vahşeti. Yasaklı bir ırk olmalı bu Eros. Tek gözü gri kedileri yasaklamalılar. <laughs> Zoe yavaş. Aferin Zoe'ye. Zoe etrafından deli dana gibi dolaşma. Zaten kocamansın. Zoe sakin. Bırak ısırsın. Bırak ısırsın. Deli o çünkü. Ya basma. Patiğine dikkat et Zoe. Patiğine dikkat et. Patiğine dikkat et. Eros. Nasıl yapışıyor bak. Ay kafasına basıyorsun Eros'un. Yavaş. Güzel güzel oynayın ya. Güzel güzel oynayın. Niye herkesin kedisi köpeği birbiriyle güzel güzel oynuyor? Benim çocuklarım hiç oynayamıyor. Ha? Neden oynayamıyorsunuz güzel güzel? Bak. Eros. Isırma ablanın ayağını. Ay. <laughs> Nasıl ısırıyor Zoe? Nasıl ısırıyor? Deli deli. Deli. Bir kaza çıkmasın diye çok az bir araya getiriyoruz. Çünkü ezili verecek altında Zoe'nin, Allah korusun. Ben yanında yokken zaten hiç birlikte değiller. Ben varken de böyle birkaç günde bir ancak. Of, Eros'la kimse başa çıkamıyor. Ne Leo, ne Chubby, ne Hulusi, hiç kimse. Tavşanı da yani boncuğu da böyle fena yapıyor. Pişt, yavaş. Zoe, Zoe sen zıplama sakın. Lütfen Zoe sen oturur musun? Zoe otur, aferin. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Bırak üstüne çıksın, bırak çıksın. Küçücük kedi. Bir kilo filan ancak. 1,5 kilo. Bırak. Hı. Hı. Güzel güzel öyle yalıya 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 birbirinize. Isıra ısıra değil Eros. Tamam Zoe, tamam, sakin ol. İşte. Eros, Eros kaza çıkacak. Zoe. Çok güzel oynuyorsunuz. Lütfen şaka kaka olmasın.
Aman Zoe. Ay kime bağıracağımı şaşırdım. Zoe'cim sen ayağa kalkma lütfen. Yorganlar falan yumuşak. Yanlışlıkla yorgana basıyorum diye Eros'a basarsın. Ha, öyle patinle tut. Tut, kontrol et. Ay çok yaşa. Tüyü kaçtı tabii bu kadar çok şey yaparsanız. Savaşırsanız. <laughs> Leo da seyrediyor. Deli bunlar diyor. Eros delisi. Eros. Aa, kafayı tepikliyor. Eros. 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 Hadi kaç artık ya. Nasıl kedisin sen? Kedi değil ki, canavar. <laughs> Gremlin gibi yemin ederim. Yavaş. Tamam. Zoe sen otur. Otur Zoe. Otur. Otur Zoe Zoe. Otur Zoe. Aa, üstüne yattı Zoe. Eros ona kedice oynamayı öğretiyor. Zoe'cim sen ona sakin sakin oturmayı öğret hadi. Sen de çok sakin bir tip değilsin ama. İşte Chubby o yüzden hiç bu işlere girmiyor. Çünkü Chubby gerçekten sakin oturmak istiyor ve hiç kimseye değmemek istiyor bu hayatta. <laughs> Özellikle kedilere. Tamam. <gasps> Yine üstüne yattın. Eziverecek çocuk. Şşt. Ay Zoe ile <laughs> oynadı oynadı gitti Leo'nun üstüne atladı tabii. Leo delirdi. <laughs> Gel gel Leo, hiçbir şey yok oğlum, gel. Evet evet oğlum gel.